Herkese merhabalar. Bu dersimize beraber yeni bir bölüme başlıyoruz. Bu bölümümüzde blockchain'in kullanım alanlarından ve blockchain çeşitlerinden biraz bahsetmeye çalışacağız. Bu dersimizde ise blockchain teknolojisinin en çok kullanım alanı olan kripto paraları biraz tanıyacağız. Şimdi kripto paraları biraz tanıyacağız ancak kripto paralarla alakalı ayrı bir bölümümüz daha olacak. Şimdi bu dersimizde genel itibariyle kripto para kavramından ve kripto para türlerinden biraz daha bahsetmeye çalışacağım. Ancak dediğim gibi kripto parayı tam olarak anlayabileceğimiz ayrı bir bölüm olacak. Dolayısıyla kripto paraları şu an sadece böyle tanım olarak bilmemiz ve bunun geçmişini biraz bilmemiz bizim için yeterli olacaktır. Kripto paraları en kolay bir şekilde sanal para olarak kullanılan, fiziksel olarak bulunmayan dijital varlıklar olarak tanımlayabiliriz. Kripto para kelimesinin temelinde ise, yani isim ismin temelinde ise kriptoloji yatmakta. Hatırlarsanız birkaç bölüm önce kriptoloji kavramından bahsetmiştik. Bir şifreleme bilimiydi. Yani şifreleme, özetleme, şifre çözme şekli bir süreç vardı hatırlarsanız. Ve kripto kelimesi de aslında buradaki şifre kelimesinden geliyor. Yani şifreli para gibi aslında bunu çevirebiliriz. Kriptolojinin olmasının sebebi ise aslında herhangi bir merkeziyetsiz bir yapı olduğu için, yani herhangi bir merkezi yapı olmadığı için tüm güven ve işleyiş kriptoloji sayesinde olmaktadır. İsmini de bu yüzden buradan almakta. Şimdi kripto paraları biz normalde Bitcoin ile aslında tanıyoruz. Yani ilk kripto para olarak Bitcoin'i tanıyoruz ki bu da iki bin sekiz yılında ortaya atılmıştı. Satoshi Nakamoto isimli kişi ya da grup tarafından, ki bu isim de bir takma ad, yani gerçek bir isim değil, bir takma ad. Kim ya da kimler olduğu şu an belli değil. iki bin sekiz yılında Bitcoin olarak ortaya çıktı kripto paralar, ancak bundan önce çeşitli girişimler vardı dijital para, dijital varlık üzerine, ama o girişimler çeşitli sebeplerden ötürü, kimisi eksiklik, kimisi maddi sebeplerden ötürü yeteri kadar bir güç toplayamadı, talep göremedi. Buradaki eksiklikleri gideren ve çok daha sağlam bir zemine oturtulan bir teknolojiyle, ki blockchain teknolojisi, kripto para kavramı iki bin sekiz yılında hayatımıza girmiş oldu. iki bin sekiz yılında Bitcoin ortaya çıktı demiştik. Ancak şu anda sadece Bitcoin mi var? Hayır, binlerce kripto para var. Bitcoin dışında Bitcoin'i e, takip eden binlerce kripto para var ki bunlara da altcoin, yani alternatif coin e, anlamına gelen bu kelimelerin kısaltması olan altcoin ismi verilir. Yani Bitcoin dışındaki kripto paralara altcoin ismi veriyoruz.
Fiat para, yani bizim normal gündelik hayatta, günlük hayatta kullandığımız para çeşidinden farklı olarak kripto paraların herhangi bir merkezi bir güç tarafından yönetilmediğini, herhangi bir e, otorite tarafından desteklenmediğini ya da manipüle edilmediğinden bahsetmiştik. İşte bu özellik zaten kripto para yatırımcısının en çok ilgisini çeken bir özelliktir. Çünkü bu özellik sayesinde bir varlığın değerini insanların talebi etkilemektedir. Sonuçta bu sistemin arzı belli bir dengede ilerliyor. Evet, arzı artıyor ancak yavaşlayan hızla artıyor ve sabit bir aslında hızla artıyor diyelim. Bilinen bir hızla artıyor diyelim. Ama talep ise değişkenlik gösterebiliyor. Dolayısıyla kripto paraların değerini etkileyen en önemli şey insanların talebi. Ama şimdi diğer taraftan bizim kullandığımız itibari fiat para dediğimiz işte dolar, Türk lirası, euro gibi paraları eğer düşünürsek burada evet bir insanların talebi var o e, para birimine karşı, bir de arz durumu var. Sonuçta arz talep dengesine göre fiyatlar şekilleniyor. Kripto paralarda arz sabitti, talep değişkenlik gösteriyordu. Ancak itibari paralarda bu durum böyle değil. Burada arz da değişkenlik gösterir. Yani ülkenin e, Merkez Bankası e, ilgili para biriminden e, para basabilir. Dolayısıyla artı e, arzı arttırabilir, azaltabilir. E, buna bağlı olarak da talebin değişmesi de fiyatları da etkileyecektir. Yani fiyatlara sadece talep değil, arzın da etkisi olmuş oluyor ve arz da e, burada manipüle edilebildiği için, yani değiştirilebildiği için burada kripto paralar diğer para birimlerine göre çok daha aslında e, ilgi çekici olmuş oluyor. Çünkü sadece insanların talebine göre fiyatı şekillenmiş oluyor. Dolayısıyla burada devletlerin, hükümetlerin, merkez bankalarının yaptığı açıklamalar vesaire aslında kripto paraların e, teknolojisini değiştirebilecek şeyler değil. Yani işte falanca ülke kriptoyu yasakladı, işte falanca ülke madenciliği yasakladı gibi bunlar e, tamamıyla e, manipüle etmek için, yani piyasayı manipüle etmek için söylenen haberler, çıkarılan haberler ve bunların tamamı aslında kripto para piyasasına direkt olarak etki etmez. Dolaylı yoldan, dolaylı yoldan etki edebilir. O da şöyle olur. E, tırnak içinde söylüyorum, bilinçsiz yatırımcılar bu tür haberlere aldanıp zarardan satış yapabilirler. Bu da ister istemez o yatırım enstrümanı fiyatını düşürebilir. Ama bunun direkt olarak blockchain teknolojisini etkileyemeyeceğini bilen yatırımcılar ise burada ellerinde tutmaya devam eder. Hatta fiyat düştükçe de alım yapmaya çalışırlar. Dolayısıyla burada hükümetlerin, devletlerin, şirketlerin e, ya da başka otoritelerin, merkez bankaları açıklamaları bizim için hiçbir önem teşkil etmez. Ve şunu ayrı tutuyorum. Ekonomik açıklamalar e, kripto para piyasasını etkileyebilir. Örneğin işte Amerika Merkez Bankası F E D bir faiz arttırır ya da azaltırsa tüm dünyadaki ekonominin etkilenebildiği gibi kripto para piyasası da bundan etkilenir. Çünkü kripto para dolar üzerinde işlem gören bir piyasa. Dolayısıyla buradaki dolar hareketi de, yani dünya çapındaki doların akış yönü de kripto paraları ister istemez etkiler. Kripto para birimlerinin temelinde blockchain teknolojisi yatar demiştik. Hatırlarsanız bu teknolojiyi de ayakta tutan neydi? Aslında madencilerdi. Yani bu madenciler kripto paraların çalışma şekli olan blockchain teknolojisinin çalışmasını ve güvenliğinden sorumlu bilgisayar donanımlarıydı. Bu bilgisayarlar blockchain ağı üzerinde yapılan işlemleri onaylarlar ve bu işlemlerden de belli bir ödül, belli bir komisyon alırlar. İşte buradaki komisyonun büyük bir çoğunluğu da kripto paraların arzı olarak dağıtılmış olur. Yani örneğin şimdi kripto para bölümünde Bitcoin'den bahsederken bundan bahsedeceğiz. Örneğin şu anda on sekiz milyon Bitcoin var ama Bitcoin'in toplam ulaşabileceği rezerv, rezerv miktarı yirmi bir milyon. Yani şu anda hala piyasaya sürülmemiş üç milyon Bitcoin var. İşte bu üç milyon Bitcoin iki bin yüz kırk iki yılına kadar olması lazım. iki bin yüz kırk iki yılına kadar madencilere ödül olarak verilecek şeyler. Yani dolayısıyla arz bu şekilde aslında e, artıyor ama artışı bilinen bir hızla artıyor. Yani bunları zaten bir sonraki bölüme çok net bir şekilde sizlere aktarmaya çalışacağız. Şimdi kripto paraları biraz tanıyalım. Çok fazla ayrıntısına giremeyeceğiz. Çünkü her kripto para neredeyse farklı bir hizmet için oluşturulmuş bir e, teknoloji, bir kripto para. Dolayısıyla sadece kısa kısa birer ikişer cümleyle ne olduğunu, ne işe yaradığını biraz bahsetmeye çalışacağız. Bitcoin her şeyi başlatan ilk kripto para birimi dedik. E, ilk dijital ödeme sistemini ortaya çıkartan, blockchain teknolojisiyle ödeme sistemini ortaya çıkartan kripto para Bitcoin. Ethereum ise dağıtık uygulamalar ve teknolojiler ki burada akıllı sözleşmeler, yani akıllı kontrakt, smart, smart contract dediğimiz bir yapı devreye giriyor. Onu da bir, bir iki ders içerisinde sizlere aktarmış olacağız. Ethereum'da evet bir ödeme sistemi olarak kullanılabilir ancak bir de akıllı sözleşme yapısı diye bir yapı var Ethereum blockchain'i üzerinde. Ripple, Ripple işlemlerde şimdi genelde blockchain üzerinde konuşuyoruz ama işlemlerde genelde blockchain'i kullanmıyor. Bunun yerine tekrarlanan bir mutabakat süreci diye bir yapısı var. Bunu kullanıyor. Bunu kullandığı için diğer, daha doğrusu Bitcoin gibi blockchain'lerdeki onay mekanizması, madencilerin onaylaması gibi bir süreç söz konusu değil. Dolayısıyla Ripple ile yapılan işlemler Bitcoin'den çok daha hızlı bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bu iyi tarafı. Kötü tarafı da sonuçta madenciler işi onaylayan ama aynı zamanda sistemin güvenliğinden sorumlu elemanlardı. Burada madencilik olmadığı için Ripple tarafında ise güvenlik için ister istemez bazı açıklar ve istenmeyen durumlar yaşanabiliyor.
Ki şunu da söylemekte fayda var. Ülkemizde e, sanırım Akbank'tı yanlış hatırlamıyorsam yıllar öncesinde Ripple ile ödeme diye bir seçenek ortaya çıkardı. Sanırım hala kullanılıyor. E, yani burada tabii ki Akbank'ın reklamını yapmıyoruz ancak sonuçta konuyla alakalı olduğu için e, söylüyorum. Biz nasıl ki bir bankadan havale, E F T gibi e, çeşitli yöntemlerle para transferi sağlayabiliyoruz. Bir de Ripple ile para transferini sağlayabiliyoruz diye biliyorum, eğer bir değişiklik olmadıysa diyelim. Bitcoin Cash. Şimdi Bitcoin dedik, Bitcoin Cash dedik. Yani bu nedir? Hani sanki çakma Bitcoin gibi e, kulağa gelebilir. Şimdi Bitcoin Cash aslında Bitcoin'in bir koludur. E, bir önceki dersimizde hatırlarsanız işte fork'tan yani çatallanmadan bahsetmiştik. Bitcoin Cash de Bitcoin'in çatallanmış haliyle ortaya çıkmıştır. E, bu Bitcoin Cash en büyük e, Bitcoin madenciliği şirketi ve e, madencilik cihazları olan A S I C cihazlarının üreticisi tarafından desteklenmekte. Yine bir kripto para ama Bitcoin'in eksikliklerini giderdiğini, e, daha doğrusu eksikliklerine ve yanlış olan şeyleri gidererek daha stabil ve daha hızlı çalışan bir kripto para blockchain olarak karşımıza çıkıyor. Bir de Litecoin var. Litecoin, şimdi Bitcoin'i biz dijital altın, sanal altın olarak tanımlıyoruz. Litecoin ise dijital gümüş, sanal gümüş olarak tanımlamak için ortaya çıkartılmış bir kripto para. Yine bu da Bitcoin'in bir koludur. Ancak Bitcoin'den farklı olarak dört kat daha hızlı blok üretilir ve yanlış hatırlamıyorsam da Bitcoin'in dört katı kadar rezerve, e, maksimum rezerve yani seksen dört milyon adete e, sınırlandırılmış hali diye hatırlıyorum. Belki sayıda bir yanlışlık ya da farklılık e, olabilir. Diğer kripto paramız Neo. Neo ise aslında Ethereum tabanlı bir e, Ethereum'a benzer bir sistem aslında, öyle söyleyelim. Hatta e, Çin Ethereum'u vesaire de denir Neo için. Çin'de oldukça popüler çünkü. Finansal sözleşmelerin ve üçüncü parti dağınık ortamların e, üzerinde uygulama geliştirmek için oluşturulmuş bir akıllı sözleşme ağı. Hani dolayısıyla Ethereum'la zaten benzer bir mantık. Hatırlarsanız Ethereum için de e, bir akıllı sözleşme oluşturulan, smart contract, akıllı kontratlar oluşturulan bir teknoloji, bir blockchain ağı demiştik. Neo da aynı şekilde sadece biraz daha stabil halde çalışan bir sistem. Dash ise Dash iki katmandan oluşan bir blockchain ağıdır. İlk seviye ağı koruyan ve işlemlerin kaydını tutan madenciler tarafından oluşturuluyor. İkinci seviyede ise işlemleri, yani bu blockchain ağının işlemi, işlemlerini sağlayan düğümler bulunuyor. Ee, burada iki katman e, olarak düşünüyoruz. Normal blockchain'de tek bir katman var. Yani madenciler hem güvenliği sağlıyor hem işleyişi sağlıyor. Dash'te ise güvenliği sağlayanlar ile işleyişi sağlayanlar birbirinden farklı katmanlar. İlk seviye, yani güvenlik tarafı Bitcoin'den çok daha hızlıyken ikinci seviyenin güzel tarafı ise tamamen anonim bir şekilde gerçekleşmesi. Diğer kısım Monero. Monero'da X M R olarak kısaltılmış bir hali var. Monero daha çok açık kaynak kod ve tamamıyla gizliliği savunan bir sistem. Yani Bitcoin'de ya da diğer kripto paralarda evet gizlilik vardır ancak belli ölçüde vardır. Monero, e, Monero'da tamamen gizlilik var. E, dolayısıyla Monero biraz daha böyle hani tırnak içine söylemek gerekirse kara para aklama gibi illegal e, yöntemler için çok daha tercih ediliyor. Yatırımcıların çok fazla tercih ettiği bir kripto para değil. E, ama tabii ki daha ayrıntılı bir şekilde sizler de araştırabilirsiniz. Şimdi değerli dostlar, bu dersimizde bir kripto paradan biraz bahsetmek istedik. Yani e, en çok kullanılan blockchain kullanım alanı kripto paralardır dedik ve var olan kripto paralardan neler daha önemli, hangi kripto paralar önemli, ne işe yarıyorlar, bunlardan biraz bahsettik. Bir sonraki dersimizde token kavramından ve bunun kuzeni olan N F T kavramından sizlere bahsetmeye çalışacağız diyelim. Herkese huzurlu günler diliyorum.